Vega, Vega.
1500 yıl önce sevgili peygamberimiz kutup yıldızıyla ilgili içinde kutup yıldızının olduğu hadisleri var. Ben de diyorum ki 150 milyon kilometreden uzayda savruluyoruz diyorsun. Bu yıldız 1500 yıldır çoban yıldızı derler. Kutup Salak mısın dedi ya. O dedi değişti başka bir tane. Ha, onun mesaisi bitti öbürü mü geldi? Hemen böyle gitti geldi mi yani? Hani bir giderken gideni göreydik. Gelirken geleni göreydik. Öyle değil mi?
Gideri varmış demek ki ya.
Yani öyle bir dansözlükler duydum ki ben. Artık hiç bak bu kadar milleti de kıvırttırtmaya, zor durumda bırakmaya, kendi yüreğimi de tüketmeye vallahi böyle yani öyle dansözlükler gördüm, öyle kıvırtmalar gördüm. Bir kutup yıldızı 1500 yıl önce başkasıymış.